Söyle abi, ne demek istiyorsun?
İsimlerini unuttum Ayberk ya. Ha Eko merhaba.
Eko, Eko abi geldi.
Eko abi merhaba. Sevdim sizi, her zaman gelin.
Evet.
Bayram da gelin.
Bu işsizlikte sana ateşledi adam bize sağ olsun.
Ee, teşekkür ederim Eko.
Bir teşekkür et buradan Eko abiye. Ümraniye'lerden geldiğiniz için de teşekkür ederim de söyle.
He, te çok teşekkür ederim.
Evet.
Babana da sana da.
Gelip görmek isteyen nasıl görüyor geliyor görüyorsun abi.
He.
Ümraniye'den buraya kadar dünya yol geldi seni gördüler.
Bak buraya.
Değil mi abi?
Eko bayramda da gelin.
Tamam gelirler, seviyorlar.
Şeker bayramı. Sevdim sizi yani. Ben sizi YouTube'cu zannettim. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Yok. YouTube'cular da seni çok seviyor da onlar işim oldu gelemedi.
Heh, heh.
Onlara da öyle deme.
Ama gelmezler.
Öyle deme olsun, öyle deme.
Tamam.
Ayıp, ayıp. Güzel insanlar onlar da.
Tamam.
E abi lahmacun söyledik diyorsun.
Ee,
Bekliyoruz. Lahmacunu çok seviyorsun galiba değil mi?
sabahleyin benim Yunuslar çevirdiler bak.
Ne dedi abi?
Telefon istediler. Annenin numarasını verdim.
Niye telefon istiyor senden?
He?
Neden numara istiyor?
He?
Neden telefon istedi?
Senle kim ilgileniyor diyor.
He.
Bu işte mim yapmışım, güldüler öyle. Bana, ben de o zaman numarayı verdim anneme.
Allah Allah. Fuhuşta mim mi yapmışsın diyor.
O zaman aç konuş dedim ben. Ne diyeyim abi dedim sana.
Aylak masası mısın sen deseydin ya ona.
Ama ne diyeyim Ayberk. Sabah sabah beni Bomonti'de çevirdiler.
Aylak masası mı abi o? He.
Motorlu ya. Gerçi senin de vardı, çekiniyorum senden.
Ver ver numaramı, gece üç olsun dört.
Konuşamazsın Ayberk, korkuyorum ben.
Niye ben abi şey dilsiz miyim Allah Allah.
Tamam tamam.
Konuşamaz mıyım?
İyi tamam.
Neden konuşamayayım ki abi, onu anlamadım.
Tamam. Tamam.
Konuşurum, güzel konuşurum gayet de.
Tamam. Tamam. Hani kim bakıyor sana diyorlar.
Sevenlerim deseydin beni seviyorlar, destek çıkıyorlar sağ olsunlar.
Ha, ha, ha. Tamam.
Ayberk kardeşim var benim deseydin, o da her zaman yanımda duruyor benim.
Ha, ha.
Hiçbir zaman bırakmıyor beni de.
Tamam. Telefon veriyorum o zaman, tamam mı Ayberk?
Tabii ver ver, korkmam ben, ver.
Sen niye korkuyorsun?
Korkmam bir şeyden, ver abi ver.
Ha tamam tamam.
Kardeşim var benim burada, buyur derdiğinde ara beni ver abi, ben abim diyeceğim.
Tamam. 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 Dün ne yaptın sen?
Abi yasak.
Ben anlamıyorum seni Ayberk ya.
Arda abi bıraktık arabayla, geldik kaçtın gitmişsin, yok olmuşsun.
Tamam tamam.
Bak havada yaz gibi yasak başlıyor, şu hale bak Cenk abi.
Ama yandı millet Ayberk, ne yapacak?
Kalabalık bak, insanlar kalabalık. Kurtuluş son duraktayız.
Hı.
İnsanlar nasıl akın akın gidiyor, hep alışverişlerini yapıyor da.
Hı. Hı.
Bu sıcakta nasıl otur? Soğukta oturmadı insanlar evlerinde. Bir sıcakta otursunlar abi diyorsun insanlar.
Bu millet her şeyi ister Ayberk ya, boş.
Öyle demeyelim gene. Öyle demeyelim Cenk abi. Ne göstereceksin abi?
Mehmet Ali ben severim.
Ya. Ne gösteriyorsun Cenk abi?
Mehmet Ali ben severim Ayberk.
Mehmet Ali Erbil'e değil mi?
He.
Ben de çok severim onu, yalan yok.
Nasıl bu program yapabilecek mi Ayberk?
Abi çok hastaydı, iyileşmiş ama. Yani inşallah yapar abi.
He.
Bilmiyorum ama zor abi daha be. O hayatta. Maddi durumu da iyi. Niye çıksın ki adam yani?
He.
Anca bizi eğlendirsin diye insanları işte çıkarsa sevenlerini. Yalnız bırakmasın diye çıkarsa çıkar.
Başka bir şey söylüyor musun?
He?
Söyle sen konuş. Söyle abi. Üçüncü.
Yasaklar yarın her taraf kilitli Ayberk.
Yasaklar yarın.
Her taraf kilitli, her taraf.
Kilitli mi?
Ha.
Havada mis gibi ne olacak bakalım.
Ne bileyim Ayberk. Sen yandın, ne yapacaksın Çakır'la, ne yapacaksın?
Çıkarım yavaştan ufaktan. Sağdan sağdan inerim abi. He?
Bizim kağıdın yok, bir şeyin yok Ayberk.
Sağdan sağdan inerim Cenk abi.
Ne yapacaksın Ayberk abi? Bu kızı Ayberk haberin olsun. Çekebiliyorsun Ayberk. Ayberk bunu da Yasmin Yasmin.
Çekiyorum çekiyorum.
Ben seviyorum onu.
Seviyor musun?
Ayberk bunlar Çarkıfelek'ten büyük para buldu ben sana.
Evet evet.
Ah Ayberk. Ah.
Aynen öyle.
Buyurun. Sen?
Buyurun lahmacunlarınız beyefendi.
Sen?
Ben oruçluyum abi, sen de illa benim şeyimi, nefsimi gıdıklamaya çalışıyor bir saatte bu.
Tamam. Aman Ayberk.
Sen sen ayran da iç. Koy onu oraya.
Hı.
Koy. Ye onu. Ayran da iç. O ısırdın onu, onu koydun oraya.
Hı hı.
Isırdın onu koydun oraya. <laughs> Abi ne, ne adamsın şey seviyoruz ha.
Aklımı karıştı.
Vallahi abi güzel adamsın. Ayranı değil. Bir şeyler söyleyeceğim. Yemeğini yedikten sonra devam edelim.
Ne bileyim.
Tamam. Cenk abi sevdin mi Mahsut?
Evet.
Gel bak yanına doğru otur, seni de çekeyim.
Yok yok senin.
Niye? Ne diyorsun abi, Mahsut tanıyor musun? Nasıl?
Tanımıyorum, ilk defa gördüm de.
Benim adım Maksut ya.
Ha Mahsut ha.
Mahsut diyor ya. Tanımaz mısın Mahsut'u?
Ha bak.
Maksut soyadı Sütçü.
Sütçü.
He anladım.
Nerenin çocuğusun söyle Mahsut'cum.
Taraftarı.
Bak Dolapdere çocuğu.
Aa.
Ya. Dolapdere'dir Mahsut.
Heh.
Eskiden her gün her gün gelirdi, artık gelmiyor Mahsut bize. Niye gelmiyorsun Mahsut bize?
Niye öyle?
E, hastaydım, şeydim.
He, geçmiş olsun canım kardeşim.
Aynı platin vardı.
Gel, gel arada bir gel.
Çıktı mı?
Müşterisi boşalsın alacak seni. Bak gördün.
Dolapdere. Ha.
Dolapdereli. Sevdi. Her gün geliyordu, bir ara gelmiyor artık.
He tamam.
Gelmiyor. Söyle her gün gel de Mahsut de.
Mahsut Ergün gel.
Ya.
Tamam.
Gelsin başım üstüne.
Tekstil Maksut abiydi.
Çekti. Mahsut tabletle uğraşıyor. Elektronikçi o. He Mahsut.
Maksut'a bak. Kameraya bak.
Dur şu an takıldı o. Evet konuş abi, şeyler söyle.
Gelsin Mahsut istediği zaman.
He sevdim değil mi?
Bu gelsene yanıma.
Güzel. Geliyorum yanına. Ne istiyorsun kardeşim?
Buraya senin bak. Şöyle şakal bak.
Ha öyle sakal, top sakal istiyorsun.
Söylesene.
Tamam söyleyeyim öyle yapsın seni tıraş.
Çok bir tane. Bak bittim.
Tamam.
Hem bir şakal.
Top, top sakal. Tamam.
Bütün oldu. Böyle böyle evet.
Top sakal.
Haberler de orada.
Tamam yaptıracağım. Bekle boşalsın, müşterisi gitsin adamı.
Ayberk yaptır top sakal.
Top sakal istiyor. <laughs> Ne diyorsun Cenk abi?
Böyle böyle kocaman adam ol.
Seviyor, top sakalı seviyor ha?
He sevsin.
Sen de
Hepsini çok şakal değil mi?
Çocuk gibi, çocuk
sakalsın.
Vay
belli, anladım.
Çocuk gibi değil mi?
Öyle yakıştır ama ha.
Ya, uyandın değil mi, çaktın?
Ay yandık Ayberk.
<laughs> Olsun.
<laughs> Neyse. Gönlünü kırma, yaptır.
Kırmayacağım, yok yaptıracağım.
Çakır.
Kırar mıyım?
Çakır sen var mı? Sen var mı senin?
Sen güzel bir insansın Cenk abi,
Senin var mı?
Tamam.
helal olsun sana valla.
Açsana sokaklardan.
İyi bir insansın.
Yandık, denize gidemiyoruz.
Oraya su, çocuklar yaz.
Denize gideceğiz.
Tamam.
Aa, bayramdan sonra gideceğiz.
Çocuklar yaz. Göster onu gidersin bana.
Tamam nasıl yapıyoruz?
Sana bana odan aç.
Tamam. Abi gidelim abi oraya tutacağım.
Gördün mü piyasa nasıl kalabalık ya?
Ha tamam.
Nerede?
Nasıl kalabalık görüyorsun değil mi?
Tavuk güzel de akşam yersin Ayberk.
Sen çekersin buradan onun şeyini göstereyim.
Tavuk güzel yapmış evet.
Bir ben sana açayım.
Patatesli falan güzeldi.
Sen açayım buradan ben.
Ben resmi çekeyim ben resmi çekeyim.
İftarda oradayız.
Gel.
Tamam.
Tatlı alayım mı? Tatlı? Aa adam vermiş. Ne aldı?
Getir.
Abi sağ olsun, Allah razı olsun getirmiş iftarlık.
Bak bak.
Ne?
Ayberk abi şey.
Tulumba.
Tulum mu?
Ayberk abi Cenk şey Masraf borç tutuyormuş.
Ha. Vay be, Masut oruç mu tutuyorsun?
Evet. Sen?
Allah kabul etsin ben de.
Ama az önce biraz kafa işte öyle.
Ha içiyorsun ama içerek mi tutuyorsun? Masut içiyorsun bir şeyler.
Sana açsam, açsam biz ne yiyeceğiz?
Ne istiyorsun?
Kebap.
Kebap.
Dürüm.
Tamam. Aa, yakışır Masut'cuma.
Çalışsana ama.
Ye baba ye.
Ne burada mı? Mert.
Sana kadayıf da söyleyeyim.
Uf.
Seversin kadayıf. Cevizli.
Doldurumu kırkını istemiştim bana.
Cevizli söyleyeyim sana, cevizli. Sev...
Bir alsana.
Seni de mi alayım? Herkes meşhur olmak istiyor senin sayende.
Söyle söyle.
Ne diyorsun? Olsunlar mı meşhur?
Olsun ha.
Ben
Yapalım meşhur, ne diyorsun?
Evet.
olmayacağım ben.
Senin videonu izlerken görecekler, meşhur
Gel çek.
Evet tamam.
olacaklar. Kurnaz,
Masum.
Gel çek ben çek.
kurnazları görürsün ama.
Sen çek gel.
Bir şey söylüyor musun? Kapatayım mı?
Masum'a yardımcı olalım bakalım bugün.
Bak istiyorum.
Olalım mı?
Ramazan ya.
Tamam.
Bak isterim ben. Abiyim ben.
Ha.
Tamam. Abiymiş o, Masut değilmiş. Nesin sen? Nesin?
Abiyim ben.
He?
Kocaman adamım ben. otuz sekiz yaşındayım ben.
Ya. Evet maşallah. Sakalın da var.
Ee, abla değil yani değil mi?
Yok abla değil.
Ha tamam.
Abla, abla diyor sana Masut.
Ha tamam. Ha.
Saçmalama bir tane koyarsan kuracaksın yere ha.
Ha tamam tamam.
Tavuk.
<laughs>
Tavuk ya.
O erkek.
Ha tamam.
Gacıvari değil.
Ha tamam.
Tamam kardeşim de şuna söyle.
Tamam kardeşim ha.
Ben seni gacı zannettim de.
Arkadaş ne Gel. Maskesini bak yine yani. Çekerim gel.
Tamam bizim abi.
Masut eskiden sen yapıyordun, kadın madınım diyordun.
Ha. Bilirsin.
Eski video.
Şimdi değilsin öyle, erkeksin.
Ha, çek şunu.
Gel çekeyim abi.
Şunu bak.
Çocuk gibi görüyorsun, çakallar ateri oynuyor.
Sen de şundan al bana.
Sinirlendi adama, niye gacı diyorsun?
Ha tamam tamam.
Bakayım.
Kızdı değil mi abi? Nasıl kızdı?
Büyük büyük büyük.
Hangisi abi?
Kadın zannetmiş, kadın demiyor mu?
Herkes kabul edemiyor Ayberk bu işi.
Herkes etmez.
Anlıyorum yani.
Adam bak etmedi.
Bakayım dur.
Erkeğim mi lan sana bir tane koyarım diye, gördün mü? <laughs> Kabadayılık yapıyor ha.
Ben de şaşırdım.
Arkadaşlar, ay bak.
Abi
Gel gel bakayım.
Dur geliyorum kardeşim.
bak bu.
Bak gel bir. Şunu istiyorum.
Top sakal tamam, yaptıracağım.
Abi.
Yaptır Ayberk.
Yaptıracağım ona.
Abi <laughs> abi.
Ne? Çık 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 çık
Yumurta mı satıyorsun Cenk abi?
Evet.
Yumurtacı oldun ha?
Köy yumurtası geldi.
He? Cenk abi görürsün değil mi bak? Bağır abi bakayım nasıl bağırıyor.
Köy yumurtası geldi.
He?
Organik yumurta var.
Bak adam işine ne güzel. Güzel iş bulmuşsun abi. Sinyal yok mu artık sinyal?
Yok yok.
Satış yapıyorum diyorsun ha?
Hı.
Vay be, helal olsun Cenk abi. Köy mü abi? Hangi köy? Hangi köy bunlar?
Ben Kandıra.
Kandıra.
Kandıra. He. Bilmiyorsun ama bak oradan kopya alıyorsun.
Tamam tamam.
Yumurtalarımız organiktir.
He.
Köy yumurtası geldi.
Onların güzel dökenleri var.
Kurt, Kurtuluş Caddesi.
Kurtuluş Caddesi.
Son, son durak değil mi abi?
Herkes gelsin. Son durak. Ha.
Erol dayının yumurtalarıdır.
Erol dayının herkes alışveriş yapsın.
He bak çekeyim son durak. Yapsın diyorsun, tamam abi. Bayağı da yumurta var be abi. Vallahi.
Köy yumurtası geldi.